Yanlışlık var burada, evet.
Ne?
Kendileri.
Kendileri yol çektiler.
Taksiye, evet, taksiye oturtmuşlar tam evin yanında.
Niye sizin kaçtığınızı söylüyorlar?
Bilmiyorum artık çünkü babayla oğlun arasında mal mülk kavgası var.
Hanımefendi insanları dolandırdı. Dolandırdı söylüyorlar.
Neyse bizim kendimiz oyuna geldik.
Ama 6 kişi sizin babanızı aradı. Sizin tarafından dolandırıldığını söyledi.
Yok, yok, öyle bir şey yok. Onun kendi evlatları dolandırmışlar, o adamın başını yiyorlar.
Neden tutuklandınız o zaman?
Onu bilin. Mal mülk kavgası da bizim üzerimize attılar onu.
Neden tutuklandınız?
Onun evladı kendi babasının evini almak için bizi
Az müsaade eder misiniz?
Peki 6 kişi de sizi benzetti mi?
tutuklattı.
Hızlı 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 hızlı.
Evet, evet.
6 kişi birden mi sizi benzetti?
Evet, evet. Çünkü çıkmadı daha.
Ankara, Çorum. Onu ver bana.
Ankara, Çorum, Afyon.
Çünkü o söyleyenler çok.
Takip ediyorsun. Aslında tam sen. Nereden gidecek? Nereden çıkacaksın? Dedim abi. Başka mı?
Şu anda tutuklandı.